Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Galatasaray'ın ana ligiyle devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar biraz transfer yapmayı düşünüyorum ben. Biliyorsunuz kazanmıştık maçımızı, maçlarımızı yani. Şimdi transfer listesi ara diyorum. Şuradan bir transfer yapalım. Bunu bizim paramız yetmez zaten abi. Nicolas Pepe. Şimdi bu adam iş yapar gibi duruyor. Şimdi niye iş yapar gibi duruyor diyeceksiniz. Bakın hızlanmaya bakın. Bu biraz iş yapar gibi duruyor şimdi. Ama transfer bütçesi falan çok düşüyor abi şu an. O yüzden bunlara pek girmeyeceğiz bu toplara. Bu adama da hiç bakmayacağız. Grealish. Bu adamın şeyi yüksektir. 60 milyon istiyor. Çok. Çok bunlar ya. Şöyle bir genel derece deyip azalan düzen yaparsak Harry Kane. Oo, Harry Kane var arkadaşlar. Harry Kane. Bu adam alırsak var ya aşırı şey olur ama alamayız işte. Baksanıza abi, transfer ücretine bakın, çok yüksek. Alamayız. Luka Modric. Abi 35 yaşına geldin. Senin hızlanman çöp ya. Bizde yok, yapmazsın sen. Hızın çok kötü. Umtiti. Şimdi defansa bir Umtiti çekebiliriz ama evet bir Umtiti. Şimdi ben buna 7 milyonluk abi bizim de sınırlı yani 10 milyon diyorum. Yıllık maaşın tamam dursun şöyle bir 2 yıl diyorum. Gol yememe bonusu da veriyorum sana bir tane. Şimdi Umtiti'yi yapıyoruz. Kaleci Donnarumma bunun şeyi yüksektir. 60 milyon istiyorlar. Nicolas Pepe alamayız. Richard Belotti. Hmm. Belotti de fena değil de. Bitiricilik ne hocam ya. Richarlison 60 milyon istiyor. Çok abi onlar ya. Gueye bu da ister. Aslında alınabilir. Aa, alınabilir. Niye alınmasın ki Gueye? Şöyle 14 milyon. Birader sana şunu mu vereceğiz yani? İşte 14 milyon okey ya. Başka kulübe satma opsiyonunu zaten şey yapmayacağız. Şöyle yıllık maaşı bir tık daha arttıralım. Hiçbir şey vermiyorum bonus olarak. Bunu kabul ederse arkadaşlar şey olur. Kaleci Neto var. Fena durmuyor gerçekten Neto ama fiyatına bakalım 8 milyon. Ospina'nın kaç abi? 8 milyon. 4 milyon. Tamam. Ospina'yı şöyle bir Şöyle 3 şöyle 3 milyon 726 bin. Gol yemem bonusu da verelim iki tane sana. Ospina'yı da lan oğlum pardon. Almak istemiyorum Ospina'yı ben ya. O bizim Muslera var ya. Niye Ospina'yı alıyoruz ki? Yedek kaleci mi? Hadi yedek kalecimiz olsun o da. David Luiz. Fena durmuyor David Luiz de. Yaş 33 ama. Hızlı hızlanman çok berbat. Rudiger. Bak bu adam okey ama bu adamın şeyi yüksektir. 25 milyon aslında. Rudiger fena değil. Şöyle 20 milyona. Şöyle bakalım Rudiger'i de isteyelim. Giroud zaten gelmemişti. Gelir mi Giroud ya? Giroud da gelebilir arkadaşlar. Çok düşük değil. Şu 3 milyon teklif edeceğiz Giroud'ya. Gol bonusu da veriyorum bir tane. Tamam, Giroud'u da takım almak istiyoruz. Giroud'un çünkü arkadaşlar kafaya bakar mısınız sıçramaya? 91 sıçrama ve 93 kafası var. Bunun o antrenmanlarda bitiriciliğini şey yaparız. Şimdi görüşmeler deyip takımım. Şimdi takımından ben hangi çöpü yollamak istiyorum? Donka şey gelmiş. Aha oldu. Oldu oldu. Hı hı. Şu an geliyor kanka. Şu an geliyor bak. 1 milyon pazar değeri var. Siz bana bunu mu ödeyeceksiniz? Tamam. Siz bana bir 754 ödeyin bakayım. Başka bir kulübe satma opsiyonu %30 diyorum. Yani Ömer Bayram'ı 1152, 1600. Bir dakika lan. Ha, sözleşmeyi yenilemeyeceğim ya. Yeniden görüşme yapma. Bu yeniden görüşme yapma ve cevap almanız için beklenecek. Bir dakika ya. Lan ben Donk'a mı gittik? Ta Allah'ım ya. Şunu 750 ver bakayım sen bana. Bak yine ah ya tüküreceğim şimdi. Yeniden görüşme yap. 750 ver. Baş kulübü satma opsiyonu %30. Tamam. Donk gitti abi. Başka kim var? Fatih Öztürk. Transfer politikası teklifleri açık. Transfer listesine gönder diyorum. Tamam.
Şunları gönderelim. Bunları niye gönderemiyorum ben? Kerem Aktürkoğlu, transfer politikası, bunları da gönderelim arkadaşlar takımdan. Gönderilebilenleri gönderelim. Teklifler açık. Esunar. Transfer politikası gönder. Şunların hepsini gönderelim. Gönderebildiklerimizi. Çünkü zaten bunlar hiçbir işe yaramazlar yani. Ya baksana, bunu oynatıp ne yapacağım? Bunu oynatacağını en düşük. Morali en düşük adamı oynat yani bunu oynatacağını. Çağlayan. Gönder abi, gönder. Çocuk. Seni de gönderiyorum. Linnes. Sağ bek. Taylan, Ömer Bayram. Ömer Bayram gitsin zaten. 1 milyon. Hadi hadi ya. Hadi kabul et abi. Hadi Ömer Bayram gitsin. Durmaz. Görüşme durumu kiralık mı? Tamam. El Abdullahi. Seni de gönderebiliriz de. 4 milyon. Seni gönderip biz daha iyilerine bakalım. Emre Akbaba, seni de oynatmıyorum zaten. Seni de gönderelim. Diagne. Luyindama. Luyindama şu an oynuyor ama. Bu da oynuyor. Şu an bunlar oynuyor. Tamam. Şimdi bu şekilde deyip ileri diyorum. Ve transfer sezonunun son günü. Bakalım ne cevaplar aldık. Evet, geliyoruz buraya. Tam Alanyaspor 4 saat değil, tamam. Tamam. Alsınlar ya. Yani iyi bir şey yaparsa niye olmasın? Umtiti Goye Moye'ye görüşmeler. Şimdi diğer takımlar ne oldu? Kulübümüze gelecek göremedi. Teklifimizi reddetti. Teklifimizi reddetti. Tamam hadi. Gelecek göremedi. Çok güzel. Bir ciro mu kabul etti yani? Transfer ücretimizi arttırmamızı mı istiyorlar? Niye demiyoruz ya? Yıllık maaş bütçemizin üzerine çıkacağından dolayı. O zaman satalım şöyle bir. Donk. Ya aman gidin lan. Size şey mi satacağım? Yok arkadaşlar, alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Çünkü maaş bütçesi çok sıkıntılı. Şöyle bir takıma şey de gelmiyor. Donk bak hala. Transfer politikası teklifleri açık diyorum. Başka biri var mı? Ha. Çağlayan 390. Ya yan yürü git. Yürü git. 390 diyor bana. Sen bana 507 ver.
Şerefsizlere bak sen. Ay, transfer yapamazsak şöyle yapabiliriz o zaman. Şimdi görüşmeler deyip takımım bir saniye. Falcao'yu arkadaşlar transfer politikasından satışı sunuyorum. Donk ne oldu? Yemin arkadaş git. Hah, çocuğa bak. Yani lan yürü git. Sana yarı fiyatını mı satacağım lan? Sen bana bir 499 ver. Sen bana bir 499 ver abi. Yani Ciro'yu alamıyorum arkadaşlar. Niye alamıyorum? Çünkü maaş bütçesi sıkıntılı. Bak. Yıllık maaşı 3891 istiyor abi. 3891 istiyor. Bizde de o kadar şey yok yani. Ya şöyle biri satılsa, Falcao falan satılsa hani şey olacak. Baksana abi. Arda Mustafa Muhammed gel buraya ya. Transfer politikası teklifleri açık. Arda Duran teklifleri açık. Bunları biz niye göndermiyoruz ki abi? Göndersen şunları çöplere. Taylan. Gönder abi bunları yani. Linnes. Gönder. Tamam. Aha Çağlayan'a. Ha? Bunun için şartların sonu transfer ücretini düşürmemizi istiyorlar. Birader sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ver 500'ü. Ver 500'ü. Ver 500'ü gidelim. Ver 500'ü gidelim bak. Donk. Abi. Donk'u da niye kimse almıyor arkadaşlar bunları? Yetlin. Seni de göndereceğiz Yetlin. Yani. Ya siktir git. Yeniden görüşme yap. 500 verin. 500 verin abi. Acil 500 verin. Takımım. Tam 185 bin hadi. Ersunlar gitti. Lan oğlum. Transfer yapamadık ki. Yapamadık yani. Heh buyur. Avrupa Kupası oynayacağız şimdi.
Avrupa Kupası ilk sezona çıkmaya oyun planınız nasıl olacak? Kazanacağız. Yani bunun başka bir şey yok. Kazanacağız. Yetenek avcısı beklesem be. Yok abi. Takım. Muslera'ya 6 milyon gelmiş. Bizim yedek kalecimiz var mı ki? Fatih Öztürk var. Onu oynatırız. Bir dakika. Muslera gitti. O zaman ben... Ya kardeşim. Ciro. Nerede o? Daltatak. Nerede o? Dembele. Yok abi, Ciro nerede Ciro? Buyur. Buyur buyur. Çok kötü oldu bu. Bize acilen bir Osimhen. Osimhen. Bakın bu adam iş yapabilir ama birader sen ne istiyorsun ya bizden? Yok abi. Cengiz Ünder. Bu adamı da alabiliriz ama şu anlık bize bir santrafor lazım ya. Şöyle bir santrafor lazım bize. Bunlar çok kötüye gidiyor bunlar. Bunlar kötüye gidiyor. Aubameyang baksana abi şunlara ya. Mertens. Mertens çok ister. O 12 milyon. Mertens. Mertens gol bonusu da veriyoruz. Mertens. Güzel. Güzel güzel, tamam. Jordi Alba hızlanma okey. Jordi Alba da gelir mi? 21 milyon. Sen onu bir 17'ye bir çekersin sanki. Yıllık maaşı da biraz düşersen bizim şeyimiz çünkü sıcak bakacak. Tamam. Ama Jordi Alba'yı da istiyoruz dedik. Oyarzabal. Yok birader. Willian. Willian fena değil de bitiricilik çöp ya. Richarlison nasıl? 84. Bu idare eder gibi de bu pahalıdır. 60 milyon. Walker. Bak bu adamın hızına bakın. Hızından dolayı Walker'a ben bakayım 35 milyon istiyor. 31 milyon. Yıllık maaşı da biraz düş hocam yani. Tamam.
Walker'a da böyle dedik. Bir ileri bir gidelim bakalım yani. Yetenek avcısı. Ya birader sen bana şuradan çöp çöp oyuncu getirme ya. Şimdi oyun planına girelim.